Merhaba, burçlar için Şubat Dolunayı neler ifade ediyor? Su elementi burçlar için Şubat 2024'teki Dolunay iyi bir dönem olacak. Özellikle olaylı geçmeyecek olsa da genel durum istikrarlı. Sezgi insanların ruh halini incelemekle hissetme yeteneği seviyesinde iletişimde keskin köşelerden kaçınmak mümkün olacak. Yengeçler özgüven ve yaşam zevki kazanacaklar. Eğer isterlerse daha önce düşünmekten bile korktukları her şeyi yapabilirler. Başak Dolunay'ında genellikle çekingen yengeçler şok geçirir. Zira kariyer fırsatları birbiri ardına gelir. Her konuda iyi şans eşlik eder. Sorunlar kolay ve etkili bir şekilde çözülür. Büyük olasılıkla daha önce başarılı olmamış fikir ve projeleri uygulamak mümkün olacaktır. Zorluklar korkutucu değil, sorunların boyutu abartılı değil. İş daha iyi hale geliyor. Sadece sonucun tadını çıkarmanız gerekiyor. Korkulması gereken tek şey ekip içindeki gerginliklerdir. Etrafınızdaki insanlar homurdanmaya, küçük şeylerde hata bulmaya meyilli olacaklar. Onların ruh haline uyum sağlamanız gerekecek. Durumu kendi lehinize çevirmeye çalışın. Nazik ve dikkatli davranın. Son derece kibar olun. Hak iddia etmeyin ama iyilik de yapmayın. Akrepler kararlı olacaklar. Kariyer başarısı, aşk zaferleri yolda. Yine de korkularının üstesinden gelmeleri gerekecek. Başak Dolunay'ında akrepler karşı cinsin ilgisiyle kuşatılacak. Bir skandala karışma, bir hayranla ilişkileri bozma riski olsa da asıl sorun kıskançlıktır. Saldırganlık göstermeyin. Başkalarının eksiklerini fark etmemeye çalışın. Eleştiri, alay ve kışkırtıcı davranışlar bir partneri size bağlamanın en güvenilir yolu değildir. Günlük sorunları çözmeye odaklanın. Ekonomik yeteneğinizi gösterin. Cinsellik geri plana çekilir. Minimalizm ve pratik el üstünde tutulur. Arzularınızda daha mütevazi olun. Küçük şeylerle yetinmeye çalışın. Harcadığınız çabaların karşılığını alacaksınız. Güçlü bir evlilik sizi bekliyor. Bu dönemde tesadüfi buluşmalar yok. Her şey olması gerektiği zamanda oluyor. Balıklar için göreceli bir dinlenme dönemi geliyor. Günlük sorunları çözmeye odaklanacaklar. Monoton faaliyetler gereksiz düşünceler için en iyi ilaçtır. Başak Dolunay'ında balıklar toplum içinde iyi bir izlenim bırakma şansına sahip olacak. İyi niyetli bir atmosfer güven ilişkisini teşvik eder.
Daha rahat olun. Yani tanıdıklar edinmekten çekinmeyin. Flört edebilir ve her konuda, hatta en mahrem konularda bile özgürce konuşabilirsiniz. Diğerleri nezaketinizden ve açıklığınızdan hoşlanacaktır. Ancak iş yerinde eleştiriden kaçının. Fikriniz ekibin fikriyle örtüşmese bile kendi fikrinizde ısrar etmeyin. Bu dönemin hizmet çatışmaları oldukça duygusaldır. Uzun süredir devam eden şikayetler ve iddialar ortaya çıkabilir. Özel hayatınıza odaklanmanız iyi olur. Burada herhangi bir sorun beklenmiyor. Şubat dolunayında hava burçları kendilerini oldukça rahat hissedecekler. Hiçbir şey iyi bir ruh halini bozamaz. Sevdiğiniz bir şey varsa, yakın insanlar yakınınızdaysa tüm zorlukların üstesinden gelinebilir. İkizler Burcu evde ve işte her şeye ayak uyduracak. Kişisel yaşamda uyum hüküm sürecek. Yeni bir aile değerleri anlayışı oluşuyor. İkizler Burcu için Başak Burcu'ndaki dolunay bir huzur dönemidir. Öncelik aile, sevdikleriniz ve ev konforunuzdur. Gereksiz telaş ve koşuşturma yok. Sadece huzur ve dinginlik var. İşler biraz yavaşlayacak ama korkutucu olmamalı. Yetişmek, planlanan her şeyi gerçekleştirmek için hala zamanınız olacak. Bir an durun ve nasıl yaşadığınıza dikkat edin. Muhtemelen etrafınızda bir sürü rastgele insan var. Evlilik ilişkisi ters gitti ve çocuklar düşüncelerini paylaşmayı bıraktı. Acilen evdeki ve belki de hayattaki işleri düzene koymaya özen gösterin. Temizlik yapın, tekstil ürünlerini yenileyin, lezzetli bir şeyler pişirin. Basit ve hatta biraz sıkıcı şeylerden zevk almaya öğrenin. Terazi burcu sanatla ilgili her şeyle ilgilenir. Estetik zevklere olan özlem artıyor. Kendinizi güzel şeylerle çevrelemek istiyorsunuz. Alışverişe çıkmak, gardırobunuzu güzel güncellemek için iyi bir zaman. Başak Burcu'ndaki dolunay sırasında Terazi Burcu'nun zamanlarının organizasyonuna bilinçli bir şekilde yaklaşması gerekir. Fazla çalışmamalı, her şeye arka arkaya sarılmamalısınız. Bir iç uyum durumuna ulaşmaya çalışın. Başarıya ulaşmanın tek yolu budur. Dış koşullar ne olursa olsun enerjinizi hedefinize ulaşmaya yönlendirin. Bu dönemi düşünmeye, plan yapmaya ayırın. Hangi engelleri aşmanız gerektiğini düşünün. Temaslarınızı sınırlayın, yabancılarla daha az iletişim kurun. Yakın çevrenize odaklanın. Güzel yerleri ziyaret edin. Doğada müzikle, sanatta ilham arayın. Güç ve hoş izlenimler kazandıktan sonra daha verimli çalışacaksınız.
Kova burcu yaratıcı fikirlerle doludur. Fantezi dünyanız hızla devam eder. Enerjinizin bir çıkışa ihtiyacı var. İlham kaynağı ailedir. Tüm çabalar evin korunmasına harcanır. Kova burcu için Başak burcundaki dolunay daha önce hiç mümkün olmayan şeyleri yapmak için bir fırsattır. Üstelik iş fazla çaba gerektirmeden tartışılacaktır. Genel temizlik, tadilat yapılabilir. Hatta daha da iyisi iç mekanı tamamen yenileyebilirsiniz. Fantezi tüm hızıyla devam ediyor. Fikirler birbiri ardına doğarken düşünceler daha pratik bir yön alıyor. Çok para harcamadan evinizi toparlayabilirsiniz. Sadece tembel olmamanız gerekiyor. Bir şeyler yapmaya başlayın. Süreç sizi ele geçirecektir. Aile üyeleri paha biçilmez bir yardım sağlayabilir. Ev işleri insanları birbirine yaklaştırır. Eğer bir partner arıyorsanız mağazada, metroda tanışmaktan çekinmeyin. Başak Dolunay'ında pratiklik bir önceliktir. Toprak burçlarının temsilcileri için Şubat ayındaki kar dolunayı verimli bir çalışma zamanı olacak. Biraz tembellik etmek cazip gelse de güçlü bir amaç tembelliğinizin üstesinden gelmenize de yardımcı olacaktır. Boğa burcu iş arkadaşlarıyla ilişkilerinin nasıl geliştiğiyle meşgul olacak. Tüm resmi anlaşmazlıkları çözmek onların yararına olacaktır. Aksi takdirde iş ilerlemeyecektir. Başak Dolunay'ında Boğa burçları kendilerini tamamen işe verebilir. Yine de bu iletişim için harika bir zaman. İnsanlar diyalog havasında olacaklar. Her yerde dostluk ve karşılıklı anlayış atmosferi hakim olacak. Eğer bekarsanız ve işiniz konusunda tutkuluysanız işinizi zevkle birleştirmeye çalışın. Bir ofis romantizmi yaşayabilirsiniz. Aşk yeni bir yönden açılmanıza yardımcı olacak. Güç ve ilham verecektir. Dünyadaki her şeyi unutun. Flört edin, flört edin, randevulara gidin. Bu dönemde kurulan ilişki güçlü olacak. Büyük olasılıkla evliliğe dönüşecek. Evli boğalar için Başak Burcu'ndaki dolunay ruh eşinize ve çocuklarınıza daha da yakınlaşmak için harika bir fırsat. Eğlenin, ilginç başka organizasyonlara gidin. Başak evi temizlemek isteyecektir. Genel bir temizlik başlattıktan sonra tüm aile üyelerini buna çekmeye çalışacaklar. Şubat dolunayında onlarla tartışmamak en iyisi. Dolunayda Başaklar hayatın her anından keyif alacaklar.
İş hayatında tam bir düzen var. Başkalarıyla ilişkiler ideal olmasa da neredeyse bulutsuz. Kişisel yaşamda uyum hüküm sürüyor. Eşler birbirleriyle iyi geçiniyor. Sevgililer şeker, çiçek buketi döneminden geçiyorlar. Kendinize bakmanın, görünüşünüzü mükemmel hale getirmenin de zamanı geldi. Mümkünse açık hava rekreasyonu düzenleyin. Temiz hava size iyi gelecektir. Eğer aktif bir eğlence taraftarı değilseniz de spa merkezine gidebilirsiniz. Başak Dolunay'ında tuz banyosu yapmak faydalıdır. Sinir sistemi üzerinde faydalı bir etkiye sahiptir. Cildin durumunu iyileştirir. Ayrıca uçucu yağların aromaları rahatlatır ve kaygıyı giderir. Oğlaklar iddialı projelere atılmak için güç hissedecekler. Ancak girişim için acele edilmemeli. Gelecekteki başarılar için uygun şekilde hazırlanılmalıdır. Başak Dolunay'ında oğlaklar her zamankinden daha anlamsız davranabilirler. Mesleki çıkarlar, sıkı çalışma, hayata pragmatik bir yaklaşım çok tanıdık ve sıkıcıdır. Büyük olasılıkla özgür bir insan gibi hissetmek için emekli olmak isteyeceksiniz. Eskiden tüm enerjinizi işinize harcıyorsanız enerjinizi arzularınızı gerçekleştirmeye yönlendirin. Tatile veya bir seyahate çıkabilirsiniz. Üstelik Başak Burcu'ndaki dolunay ile seyahat finansal olarak karlı olacak. Her türlü harcama başarılı indirimler, özel teklifler yakalamanız mümkün. Şu anda tatile çıkmak mümkün değilse yabancı dil öğrenin. Seyahat ajantalarının tekliflerine göz atın. Yolculuk çok uzakta değil. Şubat ayındaki dolunayla birlikte ateş burçlarının kaderinde dramatik bir değişiklik olmayacak. Hala güç ve enerji dolular. Hayat ara sıra sürprizler sunuyor. Koç burçları yorulabilse de olağan görevlerinden uzaklaşmaya başlayacaktır. İlk sırada basit insani sevinçler vardır. Aile, hobiler, ev. Başak Dolunay'ında koçlar kendilerini yorgun hissedebilirler. Güçlerinin sınırına kadar çalışıyorsunuz. Detaylara takılma, artan sinirlilik, iç gerginliğinin işaretleridir. Stresli bir durumdan onurlu bir şekilde çıkmak için nefes egzersizleri yapın. Aroma lambasına birkaç damla lavanta yağı ekleyerek rahatlama ve konfor atmosferi yaratmaya çalışın. Pankreas ve safra kesesi ile ilgili sorunlardan kaçınmak için de stresten uzak durun. Koruyucu bir diyet uygulayın. Kızarmış ve yağlı yiyeceklerden tamamen vazgeçin. Ayrıca sinir sistemini uyaran içecekler de yasak. Kahve, enerji içecekleri, alkol uzak duracağınız içecekler. Aslanlar kendilerini o kadar karşı konulmaz ve cazip hissedecekler ki pervasızca flört edecekler ve seksi bir imaj yaratmak için de çok para gerekebilir. Başak Burcu'ndaki dolunayda aslanlar kendilerini iyi hissedecekler. Ruh hali mükemmel, kişisel ve profesyonel yaşamda endişe ve kaygı yok. Bu olumlu dalgada güzel ve çok pahalı şeyler olan ilgi artabilir. Bu dönem bilinçli satın alım için elverişli olsa da ilk sırada dış performans değil pratiklik var. Ancak kaprisleriniz için hala çok para harcama şansı varken biraz sersemlikten zarar gelmez. Alışverişe çıkın, en son moda ürünleri yeniden ölçün, parfüm koleksiyonunuzu güncelleyin. Bu dönemde kokulara karşı da hassasiyet artar. Doğal cinselliğinizi vurgulamak istiyorsanız da lotus kokulu bir parfüm alın. Yay burcunun cesareti kırılmayacaktır. Uzun süre üzgün olmak kurallarında yoktur. Çözülmesi gereken çok fazla sorun olsa bile eğlenmek için zaman vardır. Aynı zamanda öncelik aileye doğru kayar. Çılgın bir parti yerine sessiz bir ev partisi tercih edilir. Yay burcu için Başak Burcu'ndaki dolunay sıkı çalışma dönemidir. Kariyer her şeyden önce gelir. Sıkıcı, monoton işler bile keyif verecektir. Nihai hedefe dair bir anlayış belirir. İdeal bir sonuç için çabalama, azim ve dikkat yoğunluğu gelişir. Bu dönemde eylemlerinizin sonuçlarını hesaplayarak ölçülü ve pragmatik düşünme eğiliminde olursunuz. Hiçbir şey hedeften saptıramaz. Planın uygulanmasına müdahale edebilecek tek şey kıskançlıktır. Planlarınızı başkalarıyla paylaşmamaya çalışın. Patronunuz ve iş arkadaşlarınızla temaslarınızı minimumda tutun. Herkes amacınıza olan fanatik bağlılığınızı anlamaya hazır değildir. Mesleki tartışmalar olasıdır. Videolarımı desteklemek için beğeni, yorum ve paylaşım yapabilirsiniz. Henüz kanalıma abone olmadıysanız aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olabilir. Bildirim zilini açarak da son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Hepinize güzel bir dolunay geçirmenizi diliyor. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.